Herkese merhaba. Ben rehber öğretmen Ezgi Polat. Sizlerin de bildiği gibi şu an zorlu bir süreçten geçiyoruz. Fakat bu süreci sağlıklı bir şekilde tamamlamamız en önemlisi. Bu süreçte yapmamız gerekenler çok basit. Eminim ki sizler de neler yapmanız gerektiğini gayet iyi biliyorsunuzdur. Ben sadece sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Bu süreçte mecbur kalmadıkça evlerimizden dışarı çıkmıyoruz. Ayrıca temizlik kurallarına özen gösteriyor ve sosyal mesafeyi de korumaya devam ediyoruz. Peki bu süreçte eğitimden uzak kalmamak için neler yapmalıyız? Öğretmenlerinizin sizler için hazırlamış olduğu ders videolarını takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizlerden tek beklentimiz bu videoları izlerken videoları ders dinliyormuşçasına not alarak ya da işlem yaparak takip etmeniz. Çünkü sadece videoyu izleyerek devam ederseniz videonun akılda kalıcılığı daha az olacaktır ve unutmanız daha hızlı gerçekleşecektir. Bundan dolayı videoları not alarak ve dikkatli bir şekilde dinleyerek öğrenmenizi daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Peki bu süreçte sadece tabii ki ders videoları dinlemeyeceksiniz. Bunun yanında farklı etkinlikler ya da aktiviteler yaparak zamanınızı verimli kullanabilirsiniz. Örneğin ailenizle birlikte aile fotoğraf albümlerinize bakarak zamanınızı güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Annenizin, babanızın gençlik yıllarından, sizin çocukluk anılarınızdan yola çıkarak birlikte sohbet edebilir, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bunun yanında evde bulunan eski çarşafları değerlendirmeye ne dersiniz? Siz de eski çarşaflardan çadır oluşturarak kendi oyununuzu kurabilir, bu çadırın içinde yine keyifli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Bakalım başka neler yapabiliriz? Annenizle ya da babanızla birlikte mutfakta değişik yemek tarifleri deneyebilirsiniz. Böylece hem damak tadınız gelişmiş olur hem de motor becerilerinize yine fayda sağlayacak etkinlikler yapmış olursunuz. Bunun dışında her gün farklı bir spor dalını ya da bir müzik aletini inceleyebilirsiniz. Ayrıca ailenizle birlikte farklı hikayeler oluşturabilirsiniz. Bu hikayeleri istediğiniz gibi şekillendirebilir ya da devam ettirebilirsiniz. Önce hikayeye siz başlayın ve yarıda kesin. Sonra anne ya da babanız hikayeye devam etsin. Ya da tam tersi, anne ve babanız hikayeye başlasın, yarıda kessin ve sizin devam etmenizi istesin. Bakalım nasıl hikayeler ortaya çıkacak. Eminim ki sizler de bunlar gibi birçok etkinlik ya da faaliyet yapıyorsunuzdur. Benim sizlere tavsiyem zamanınızı en iyi şekilde değerlendirmeniz yönündedir. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.